Rüyada patlıcan görmek ne anlama gelir? Rüyada patlıcan görmek hayırlı ve güzel işlere işaret eder. Çiğ patlıcan görmek başarılı olmaya ve başarılarının etrafta duyulmasına işaret eder. Rüyada pişmiş patlıcan görmek kişinin rakiplerini yeneceğine, başarılı olacağınıza işaret eder. Rüyada patlıcan toplamak ise girişilecek bir işe, yeni fırsatlar doğuracak işlere girmeye, bu işlerinde şimdiye kadar sonuç alamadığı başarılar elde edeceğine delalet eder. Rüyada patlıcan toplamak iyi niyetli insanlarla ortaklık manasına da gelir. Rüya sahibi iyi insanlarla karşılaşacağına, güzel işler yapacağınıza delalet eder. Rüyada patlıcan tarlası görmek ise kişinin hayatında bir takım gelişmeler olacağına, faziletli güzel gelişmelere delalet eder. Rüya sahibi beklemediği kadar büyük başarılar elde etmesine, yardım almaya, başarılı işler yapmaya delalet eder. Rüyada közlenmiş patlıcan görmek ise rüya sahibinin hayatındaki bazı gelişmelere işaret eder. Zaman zaman çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğine, zarar vermek isteyen insanların varlığına da delalet eder. Rüyada kurumuş patlıcan görmek ise güven ve huzura işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.